Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. A Y T Biyoloji kampımızın üçüncü gününde bugün merkezi sinir sistemi konusunu işlemiş olacağız. Öncelikle konu alt başlarına bakalım. Sinir sistemi merkezi ve çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayırdığını biliyoruz, göstereceğiz haritada. Merkezi sinir sisteminin bölümlerinden beyin için ön beyin, orta beyin ve arka beyni göreceğiz. Buradaki uç ara beyin, ön beyindeki, arka beyindeki pons, omurilik soğanı ve beyinciğin görevlerini kısaca açıklayacağız. Beynin altyapı ve görevlerine girmeyeceğiz. Omuriliğin görevleriyle refleks sayı açıklanıp ve refleksin insan yaşamı için önemini vurgulayarak bu videomuzu bitireceğiz. Yarın da çevresel sinir sistemini görmüş olacağız. Peki şimdi bakalım. Sinir sistemi merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere iki bölümde incelendiğini biliyoruz. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi deyince aklımıza beyin ve omurilik gelecektir. Bugün buraya ele alacağız. Yarın da bu tarafı. Çevresel sinir sistemi de somatik ve otonom olmak üzere ikiye ayrılıyor. Otonom da sempatik ve parasempatik olmak üzere iki başlık altında inceleyebiliriz. Şimdi beyin üç kısma ayrılıyor. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere. Omurilik ayrılmıyor. Kısımları yok yani. Ön beyin, uç beyin ve ara beyin olmak üzere ikiye ayrılacak. Arka beyinde beyincik, omurilik soğanı ve pons olmak üzere o da üç kısma ayrılıyor. Ara beyin epitalamus, talamus ve hipotalamus olmak üzere üç farklı kısımları var ve biz bunları teker teker göreceğiz. Evet, merkezi sinir sistemi ne dedik? İnsanda merkezi sinir sistemi beyin ve omurilik olmak üzere iki ana bölümde incelenir. Ben merkezi sinir sistemi diyorsam aklıma beyin gelecek ve omurilik gelecek. Beyin ve omurilik. Beyin ve omurilik dış ve iç ortamdan gelen çeşitli uyartıları alır ve değerlendirir. Merkezi sinir sisteminin yapısı motor nöronların hücre gövdeleri ve ara nöronlardan oluşmuştur. Tamam. Duyu nörondan değil. Ne dedik? Duyu nörondan aldığı bilgiyi ara nöron ne yapacak? Merkezi sinir sisteminde beyin ve omurilik tarafından değerlendirip bunu motor nörona ne yapacak? Aktaracaktır. Beyinle başlayalım. Vücudumuzun komuta merkezidir. İşte insanda kafatası içinde bulunan beynin kütlesi yaklaşık bu kadardır gibi. Yaklaşık yüz milyar nöron ve çok daha fazla destek hücrelerinden oluşur. Buralar çok önemli bilgiler değil açıkçası. Beynin hacim ve kütlesinin zeka ve öğrenme kapasitesiyle hiçbir ilgisi yoktur. Yüzey alanının fazla olması, bakın dikkat bakın, yüzey alanının fazla olması insan beyninin diğer omurgalı canlılardan daha gelişmiş olmasını sağlayan etkenlerden biridir. Ama hacim ve kütlesinin burada zeka ve öğrenme kapasitesiyle bir ilgisi yoktur. Buraya dikkat edelim. Şimdi beyni koruyan zarlar var. Ee, burada beyni koruyan zarlar neler? Sert zar, örümcek zar ve ince zar. Beyin meninges adı verilen üç katlı bir zar tabakasıyla sarılıdır. Bakın işte şu tabakaya. Meninges adı veriyoruz.
Evet. Dıştan içe doğru. Bakın. Dıştan içe doğru. Sert örümcekçi ve ince zar. Çünkü burası dış kısmı. Dıştan içe doğru. Sert zar, örümceksi zar ve ince zar olarak adlandırıyoruz. Sert zar kafatasının hemen altında bulunan şu sert zarı görebiliyoruz şu kısım. Beynin mekanik etkilerden, yaralanma ve zedelenmelerden korur. Çünkü beynin hemen nerede? Kafatasının hemen altında. O yüzden bu çok çok önemli. Beyni mekanik etkilerden, yaralanmalardan ve zedelenmelerden koruması gerekir. Örümcekçi zar, bakın sert zar ile ince zar arasında bulunan örümcek ağına benzediği için bu ismin verildiği ince bağ dokusu lifleriyle sert zar ve ince zarı birbirine bağlayan bir yapı. İnce zar beyin zarlarının en iç tabakası olan zardır. Taşıdığı kan damarları sayesinde beynin besin ve oksijen ihtiyacını karşılar. Bakın çok çok önemli. İşte mesela böyle bir soru gelirse okul yazısında da gelebilir. Kan, taşıdığı kan damarları sayesinde beynin besin ve oksijen ihtiyacını karşılayan zarın adı ince zardır değerli arkadaşlarım. Önemli bir bilgi bence. Şimdi nota bakalım. Kılcal kan damarlarından kan basıncının etkisiyle sızan sıvı beyin omurilik sıvısını oluşturacak ve ince zar ile örümcekli zar arasını beyin omurilik sıvısı dediğimiz B O S doldurmuş olacaktır. Şimdi B O S'un görevine bakalım. Beyin omurilik sıvısı. Beyin ve omuriliği vurma, çarpma gibi mekanik etkilerden koruduğunu söyleyeceğiz. B O S. B O S'un görevleri bunlar. Kan ile sinir hücreleri arasında madde alışverişini sağladığını söyleyeceğiz. Merkezi sinir sisteminde iyon derişiminin dengede kalmasına da yardımcı olan bir yapıdan bahsediyoruz beyin omurilik sıvısında. Eğer beyin omurilik sıvısı enfekte olmuş ise beyin zarlarının iltihap, iltihap, iltihaplanması menenjit adı verilen hastalığa neden olabilir. Menenjit. Dikkat edelim. Tamam. Şimdi beyin yapısını, ön beyin yapısını göreceğiz. Şöyle yapalım. Görüntüde bir sıkıntı yoktur inşallah. Okunmayan yerlerinizde şey yapacağım. Şimdi ön beyin yapısına baktığımız zaman işte beyin yarım küresinden talamusu görüyoruz şurada. Hipotalamus şu yapı. Şöyle bir yapı hipotalamus. Şurada da bir hipofiz bezini görüyoruz. Bakın şurada hipofiz bezi, burada hipotalamus var. Şuradaki yapı epifiz bezi. Burada beyin üçgeni var. Bakın üçgene benzediği için beyin üçgeni adı verilen. Beyincik, hayat ağacı görünümü bulunan beyincik var. Ponsu şurada görebiliyoruz. Şöyle bir yapı pons. Omurilik soğanı var. Şöyle devam ediyor omurilik soğanı. Arka beynin kısımlarıdır. Beyincik, pons, omurilik soğanı gibi. Ön beyinde bu taraf bu şekilde. Beyin, beynimiz ön, orta ve arka beyin olmak üzere üç kısımların oluşunu görüyoruz. Ön kısım burası, arka kısım da burasıdır.
Evet, şimdi bakalım. Ön beyin büyük beyin olarak da geçmekte. Beynin en büyük bölümüdür. Uç beyin ve ara beyin olmak üzere biz ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Uç beyin, beyin kabuğu olarak da geçmektedir. Hani e, Ö S Y M diğer kavramıyla da, diğer adıyla da sorabilir diye söylüyorum. Uç beyin sağ ve sol yarım küre olmak üzere iki kısımdan oluştuğunu, diğer beyin kısımlarının üstünü örttüğünü söyleyeceğiz. Enine bir kesit aldığımız zaman uç beyinden dışta gri renkte boz madde dediğimiz nöronların gövde kısmı, içte ak madde dediğimiz nöronların akson kısmı bulunacak. Boz madde beyin kabuğu korteks adını alacaktır. Boz maddeden dolayı beyin kabuğu bir diğer adıyla da kabuk korteks adını almış olacak. Beyin yarım küreleri nöronların aksonlarından oluşan bağlarla birbirine bağlıdır. Bu bağlar yarım küreleri üstten, üstten bağlayan nasırlı cisim. Nasır cisim şurada görüyorsunuz. Şu yapı. Bir de beyin üçgeni göstermişim zaten. Şu yapı, bakın şu yapı nasırlı cisim. Bakın şu şekil. Şu tarafta da beyin üçgeninden bahsetmiştik. Yarım küreleri alttan bağlanırsa da beyin üçgenidir. Beyin yarım kürelerini enine kestiğimizde de bu ayrılan yarığa Rolando yarığı diyeceğiz. Beyin yarım kürelerinin her biri vücudun zıt tarafını kontrol edecek. Bunu söyleyeyim. Yani vücudun sol tarafı sağ tarafını, sağ tarafı sol tarafı gibi düşüneceğiz. İnsanların yaklaşık yüzde doksanı sol yarım küresi baskın olduğundan büyük bir çoğunluk ne yapacak? Sağ elimizi kullanacağız. Herhangi bir sebeple sol yarım kürede bir hasar oluşursa sağ yarım kürede baskın özellik gelişebilir. Tamam mı? Bunu bu şekilde söyleyelim. Şimdi devam ediyorum. Not: beyin yarım küreleri istemli hareketlerin kontrolü, beş organından gelen uyarıların algılanması, öğrenme, hafıza, zeka, bilinç, yazma, konuşma gibi merkezlerin bulunduğu bölgedir beyin yarım küreleri. Siz beyin, beyin kabuğu çıkartılmış bir güvercine baktığınız zaman itilirse yürüyebildiğini, uyarılmadıkça uçamadığını, havaya atılırsa uçabildiğini, şimdi uçabilme yetisi var, bu var ama bunu sağlayabilmesi için yani bilinçli bir davranış yapamaz beyin kabuğu çıkartıldığı için. Hani bir ne diyelim, daha sonra göstereceğiz, bir refleks haline gelmiştir havaya atıldıktan sonra uçabilmesi gibi düşünebiliriz. Açlık hissetmiyor, önüne konulan yiyeceği yemediği, besin yutak bölgesine itildiğinde yuttuğu, yanına kedi veya köpek yaklaştığında hiçbir tepki göstermediği, normalde göstermesi lazım değil mi? Ama göstermiyor. Dış etkilere karşı duyarlı olmadığı görülmüştür. Bu canlının hareketlerinin tümünün bilinçsiz olduğu gözlenmiştir. Gözlemlenmiştir.
Uç beyinde bulunan merkezlerin büyüklüğü bu bölgeye uyarı gönderen reseptörlerin sayısı ve yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Beyin yarım küreleri ayrıca farklı aktiviteleri kontrol eden dört bölüme ayrılmıştır. Ön lob, frontal lob, yan, parietal lob, şakak temporal lob ve arka dediğimiz oksipital lob olmak üzere adlandırılacaktır. Bakın ne dedik? Beyin yarım küreleri, ön lob, ön lobda ne var? İstemli kas hareketleri, yazma merkezi ve konuşma merkezidir. Ön frontal lob. Yan lobda da parietal lob, dokunma, acı, basınç ve derideki sıcaklığın algılanması, konuşulan ve yazılan kelimelerin anlaşılmasını sağlayan merkezimiz bulunacaktır. Arka lobda da görme merkezimiz var. Şakak temporal lobda da duyma ve koklama merkezi, hafıza merkezi, ses, koku ve görülen şeylerin kaydedilmesi gibi yapılar söz konusudur. Şakak temporal lob için bunları söyleyeceğiz. Temporal lobun hasar görmesi durumunda kişi cismi fark eder ancak tanıyamaz. Çünkü hafıza merkezinde bir durum zayıflama söz konusudur. Tamam, bunu söyleyeceğiz. Ara beyne de bir bakacağız. Ara beyin ön beyni oluşturan kısımlardan birisidir. Biz burada epitalamus, talamus ve hipotalamus bölgelerini içerdiğini söyleyeceğiz. Epitalamus, talamus ve hipotalamus. Özellikle hipotalamus çok çok önemli. Epitalamus, talamusun arka üst kısmında bulunan, hipotalamusla birlikte görev yapan, talamus ve hipotalamusla birlikte görev yapan, epitalamusun ince uzantısı epifiz bezi adını alacak. Özellikle biz bunu endokrin sistemde çok detaylı bir şekilde göreceğiz. Ee, bu bezden salgılanan melatonin hormonunun özellikle üreme ile ilgili biyolojik ritimler üzerine etkili olduğu bilinmektedir. Ayrıca beyin omurilik sıvısını oluşturan bazı kılcal damar toplulukları da burada yer alacaktır epitalamusta. Talamus, koku duyusu hariç bütün duyuların toplanma ve dağılma merkezidir. Bakın ne hariç? Koku duyusu hariç. Dikkat edin. Duyular burada sınıflandırılarak beyin kabuğundaki duyu merkezlerine iletilecek. Talamus beynin diğer bölgelerinden gelen impulslarla uyku ve uyanıklık durumunu düzenleyecek. Yani uyanıklık durumundan uyku durumuna geçişi sağlayacaktır. Tamam mı? Talamus koku duyusu hariç bütün duyuların toplanma ve dağılma merkezidir. Tamam. Bunu söyleyeceğiz. Hipotalamusun başlıca görevleri var demiştik. Otonom sinir sistemini kontrol eder. Bir sonraki videoda çok detaylı bir şekilde göreceğiz. O yüzden hiç canınızı sıkmayın. Homeostatik düzenleme merkezi olarak görev yapar. Yani homeostazinin sağlanmasını, homeostazinin sağlanmasını görev alır. Homeostazi nedir? Kararlı bir iç denge demektir. Yani dengede olmak. Yani işte böbreklerden şu kadar atılım yapılacak, işte vücut sıcaklığı şu kadar olacak vesaire vesaire. Kan değerlerinin şu değerde olması lazım. Vücut sıcaklığı, kan basıncı, açlığı, işte ne bileyim öfke ve keyif gibi duyguları engelle yardım edecek, yaşamamıza yardım edecek gibi.
Hipofiz bezinin çalışmasını düzenleyerek diğer organlardan salgılanan hormonları kontrol eder. Vücut sıcaklığını, kan basıncını, açlığı, cinsel dürtüleri düzenler. Bu şekilde. Şimdi şuna bakacağız. Titreme hipotalamus tarafından uyarıldığını, en şiddetli titreme vücut ısı üretimini dört beş kat arttırabilecektir. Soğukkanlı canlılarda hipotalamus iyi gelişmemiştir. İyi gelişseydi zaten soğukkanlı canlı olmazdı değil mi? Harikasınız. Peki devam ediyoruz. Öfke ve keyif gibi duyguları yaşamamamıza, yaşamamamıza yardım edecek. Uyku döngüsü ve açlık gibi günlük biyolojik ritim ile ilgili içsel zamanlayıcı olarak görev yaptığını söyleyeceğiz. Susama, idrar oluşumu ve elektrolit dengesini düzenleyeceğini, düzenlediğini söyleriz. Karbonhidrat ve yağ metabolizmasını düzenler. Vücudun su dengesini A D H hormonu ile düzenleyecektir. A D H hormonu da bir sonraki ünitemiz olan endokrin sistemde çok detaylı bir şekilde göreceğiz. O yüzden şimdilik burada çok fazla üzerine düşmeyelim. Kafanızı karıştırmayalım açıkçası. Şimdi orta beyin ve arka beyine devam edelim. Orta beyin ponsun üzerinde, bakın şurada pons var ya, bunun üzerinde bulunan beyincik ve ara beyin arasındadır değerli arkadaşlarım. Beyincik ve ara beyin arasındadır. Ön ve arka beyin arasında köprü görevi görür. Peki bu görevi ne? Orta beyin görme ve duyma reflekslerini kontrol eder. Örneğin ışıkta göz bebeklerinin daralması, herhangi bir sesle köpeğin kulaklarının dikleşmesi bu merkezler tarafından düzenlenecektir. Ayrıca kas tonusunu, dinlenme halinde kasların az da olsa kasılı kalması durumunu yani ve vücudun duruşunu düzenleyen merkezler de orta beyinde bulunduğunu söyleyeceğiz. Söyleyeceğiz. Arka beyine bakalım. Arka beyin, beyincik, omurilik soğanı ve ponstan meydana gelen şurası. Şöyle bir durumdan bahsediyoruz. Beyincik, beynin arka alt kısmında, beyin, beynin arka alt kısmında bulunur. Beyin gibi iki yarım küreye ayrılmıştır. Beyincik yarım küreleri Varol köprüsü pons ile birbirine bağlanacak. Ama bu ponstan bahsetmiyoruz. Dış kısmında boz madde, iç kısmında ak madde bulunur. Aynı beyindeki gibi. Ak madde boz madde içinde dallanmalar yapar. Bakın bu bir ağacı andırdığı için şöyle bir yapıdan bahsediyoruz aşağı yukarı. Bakın ağacı andırdığı için de hayat ağacı adını alacaktır. Peki beyincin görevi neler? Kas hareketlerini düzenler ve vücut dengesini sağlar. Beyincin çalışması iç kulaktan ve gözden gelen uyartılar etkilidir. Deneysel olarak beyincik çıkarılan köpeğin yürüyemediği gözlemlenmiştir. Bebekler beyincik gelişimini tamamlamadan oturamaz, ayakta duramaz ve yürüyemezler. Beyincik zedelenen bir kuş havaya atıldığında kanat çırpıp uçmaya çalışsa da kanatlarını birbirleriyle uyumlu çarp çırpamadığından uçamaz diyeceğiz. Beyinciği hasar gören ya da ameliyatla çıkarılan bir insanın Şimdi beyincik ne dedik biz? Bir beyincik hareket ve denge. Bu şekilde aklına kalsın. Hareket ve denge olarak aklına kalması bizim için kafi. İki elindeki parmaklarını birbirlerine değdirmekte zorlanır. Zorlanır. İp üstünde yürüyemez. Kabe, kalemi eline alıp herhangi bir yazı yazamaz. Çünkü denge bak. Bak şimdi mesela ben dengede bulunduğum için yazabiliyorum değil mi? Çok şükür beyincikte bir sıkıntı yok. Ama beyinci hasar görmüş ya da çıkarılırsa bakın tutamam bir arada. Gördün mü bak kayıp gider. Kayıp gider bak tutmaya çalışıyorum. Tut, kayıp gider. O yüzden bir yazı bir kelime daha yazamaz diyeceğiz. Şimdi omurilik soğanı da önemli. Son beyin olarak da geçiyor. Ön beyin ve beyincin tersine dışta ak madde, aynı omurilikteki gibi içte boz maddedir. Beyinde nasıldı? Dışta boz, içte aktı. Burada tam tersi. Beyin ve beyincikte nasıldı? Böyleydi. Beyin ve beyincikte dışta boz, içte ak madde vardı. Omuriliğin devamı niteliğindedir. Not: beyin yarım kürelerinden çıkıp vücuda giden motor sinirler omurilik soğanında çaprazlanır. Böylece sağ yarım küreden gelen sinirler vücudun sol tarafını, sol yarım küreden gelen sinirler ise vücudun sağ tarafını kontrol ettiğini söylemiş olacağız. Omurilik soğanı sindirim, solunum, dolaşım, boşaltım gibi sistemlerin çalışmasını, karaciğerin kan şekerini ayarlamasını denetler ve yutkunma, hapşırma, öksürme, kusma gibi hayati iç refleksleri kontrol ettiğini söyleyeceğiz ve burası önemli omurilik soğanı için. Omurilik soğanının zedelenmesi hayatsal faaliyetlerin durmasıyla sonuçlanacak. Bu nedenle omurilik soğanını biz hayat düğümü de diyeceğiz. Pons bir derece Varol Köprüsü. Arka beynin de bir parçası olan pons, orta beyin ile omurilik soğanı arasında bulunan kalın sinir demetlerinden oluşacak. Beyincik yarım kürelerini birbirine bağlar ve aralarındaki impuls iletimini sağlar. Omurilik soğanı ile beraber soluk alıp vermede yardımcı olur. Pons, omurilik soğanı ve orta beyin birleşerek beyin sapı adını alacaktır. Pons, omurgalı canlılar arasında sadece memelilerde bulunduğunu da söylememiz yeterli olacaktır. Şimdi geldik omuriliğe. Omurganın içinde omurga boyunca uzanır. Omuriliğin üzerine beyinde olduğu gibi dışta içe doğru sert, örümceksi ve ince zar örter. Örümceksi zar ve ince zar arasında omuriliği darbelerden karşı koruyan boz bulunur. Beyinde de vardı bu yapı. Örümceksi zar ve ince zardan bahsetmiştik. Aynısı omurilik için geçerlidir. Omurilikten yine bir kesit alıp incelendiğinde dışta ak madde, içte boz madde bulunduğunu söyleyeceğiz. Boz madde ak madde içinde kanatları açık kelebek şeklinde görülecektir.
Omuriliğin arka kısmından çıkan iki kola dorsal, sırt, arka kök adı vereceğiz. Değerli arkadaşlarım bakın görüyorsunuz. Dorsal kökler. Buradan omuriliğe duyu sinirleri girer. Bakın duyu nöronu tarafından ne yapacak? Buraya duyu sinirleri girecek. Ön kısmından çıkan iki kola ise ventral ya da karın kök adı verilecektir. Buradan ise motor sinirleri çıkar. Buraya duyu sinirleri girecek. Burada motor sinirleri çıkacaktır. Değerli arkadaşlarım. Omurilikte duyu ve motor sinirleri birleştiren ara nöronlar da vardır. Duyu sinirlerinin çoğu beyne ulaşmadan önce omurilik içinde çapraz yaparak geçer. Değerli arkadaşlarım. Yani şimdi deri tarafından biz duyu nöron tarafın, duyu nöron deri tarafından algıladı. Bunu bakın gövdesi tarafından sağ arka dorsal köke gelecek ve buradan sağ ön kökten de çıkacaktır. Ak madde ve boz maddeyi görebiliyorsunuz. Ne dedik? Dışta ak madde, içte boz maddedir değerli öğrencilerim. Omuriliğin temel işlevleri. Omurilik çevreden gelen uyarıların beyne ve beyinden gelen cevabı ile ilgili tepki organları iletir. Alışkanlık haline gelen hareketlerin denetimini sağlar. Refleks hareketlerini yönetir omurilik için. Alışkanlıklar neler peki? Beynin öğrendiği ve sık sık yaptığı işleri omuriliğe yüklemesidir. Örgü örmek, yüzmek, bisiklet sürmek ve dans etmek gibi. Yani beyin bunu bir kere öğrendi. Beyin kabuğunda değil mi? Öğrendi. Öğrendikten sonraki görev omuriliğe geçecek. Ama öğrenene kadar beyinde hala. Sonra işte bisiklet sürdü vesaire vesaire. İşte dans etti. Bunlar artık alışkanlıklara girdiği için bunu omurilik tarafından refleks şeklinde düşünebiliriz. Refleksler bir uyartı karşısında istemsiz ve otomatik olarak yapılan hareketlerdir. Refleksler kalıtsal ve kazanılmış olarak ikiye ayrılır. İşte diz kapağı refleksi, bebeğin emme refleksi, göz bebeklerinin ışığa bağlı olarak küçülmesi gibi refleksler doğuştan gelen kalıtsal reflekslerdir. Buna bir şey yapmanıza gerek yok. Bunlar kalıtsal olarak vardır. Kazanılmış refleksler ise kalıtsal olmayan özel bir eğitimle sonradan kazanılan reflekslerdir. Bu tip reflekslerin merkezinde beyin vardır ve alışkanlıkların kazanılmasında önemli yer tutar. Yüzmek, piyano çalmak ve bisiklet kullanmak gibi davranışlar beyin tarafından öğrenilen ve omurilik tarafından kontrol edilen kazanılmış reflekslerdir. İşte limon görünce ağzının sulanması, daha önce elini yakmış bir çocuğun sobayı gördüğünde elini sakınması kazanılmış reflekstir.
Sıcak sobadan elinin çekilmesi yine bu da kalıtsal reflekstir değerli arkadaşlar. Doğuştan gelen bazı reflekslerin kontrol merkezi omurilikte değildir. Örneğin göz ve kulak refleksleri orta beyinden. Ne dedik? Çünkü orta beyin buraların merkeziydi. Yutkunma, hapşırma, öksürme, kusma gibi hayati iç refleksler ise omurilik soğanından kontrol edildiğini çok net bir şekilde söylemiştik. Sizler de farkındasınızdır zaten söylediğimizin. Şimdi refleks yayı var, ona bakalım. Refleks gerçekleşirken uyartının geçtiği iki ya da daha fazla nöronu kapsayan sinir yoluna biz refleks yayı diyeceğiz. Bakın iki tane veya daha fazla nöronu da kapsayabilir. Diz kapağı refleksi kalıtsal reflekstir. Dizdeki kirişe vurulduğunda ayağın öne fırlamasıdır. Bu basit refleks yayında bir duyu ve bir de motor olmak üzere iki nöron bulunur. Karmaşık bir refleks yayında ise sırasıyla duyu nöronlar, ara nöron, motor nöron bulunacaktır. Buradaki ara nöron omurilik üzerinde bulunur. Dikkat edin. Çünkü ara nöron nereye gidiyordu? Merkezi sinir sistemini iletiyordu. Merkezi sinir sisteminde beyin ve omurilik vardı. E burada kime gidecek? Omuriliğe gidecek. Şimdi refleks yayının işleyişine baktığımız zaman önce bir reseptör tarafından algılanacak. Sonra duyu nöron bunu reseptör tarafından algıladı. Arka dorsal köke geldik. Dorsal kök. Ardından ara nöronu ilettim. Ara nörondan ön kök, ventral kök. Ventral kökten motor nöron, motor nörondan da artık efektör organa kas ya da salgı bezi iletilecektir. Sistem bu. Yani reseptör tarafından duyu nöron algıladı. Duyu nöron arka köke, arka yani dorsal köke, oradan ara nöron, ön ventral kök ve motor nöron efektör şeklinde de refleks yayı bu şekilde gerçekleşecek. Refleks hareketi impuls beyne ulaşmadan gerçekleşir. Bakın nedir? İmpuls beyne ulaşmadan gerçekleşir. Sıcaklık ya da acı hissedilmesi omurilikten beyne impuls aktarılması sonucunda oluştuğunu söyleyeceğiz. İmpuls sinirlerle beyne iletilerek sıcaklık ve acı hissi olarak yorumlanıp istemli hareketlerin meydana gelmesi sağlanır. Örneğin acının azaltılması için elin soğuk suyu tutması gerektiği düşünülür veya elini üfler gibi. Şimdi özellikle şu nota bakalım ve artık bu, bu bugün de atlatalım. Omuriliğin çalışması beyin tarafından kontrol edilir. Eyvallah. Örneğin elimize iğne battığında elimizi çekeriz. Ancak parmağımızdan kan alınırken batırılan iğne canımızı acıtsa da elimizi çekmez bekleriz. Çünkü burada beyin devreye girer. Yorum yapar, refleksi baskılar ve istemli hareket etmemizi sağlar. Bakın ne diyoruz? Eline iğne batan bir insan elini hızlı çeker fakat acısını sonradan hisseder. Çünkü refleks yaylarında impulslar önce omuriliğe daha sonra beyne iletilir.
Anladın mı olayı? Yani sen önce omuriliğe daha sonra beyne iletiyorsan acıyı sonradan hissedeceksin. Çünkü acıyı beyinde hissedersin, omurilikte hissetmezsin gibi düşünebiliriz. Bakalım. Evet, çevresel sinir sistemi. Evet değerli arkadaşlarım. Merkezi sinir sistemi konusunu bugün bitirmiş olduk. Yarın çevresel sinir sistemi konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.